Ben sevdayı iyi bilirim. Sevdalı bakan kadını da iyi bilirim. İkinizin de gözünde o aşkı görürüm kızım.
Vurun pusatları! Vuslata ermek için! Allahu Ekber!
Ayhan Ağa, biz seni milletini seven mahir bir tacir olarak bilirdik.
Yeter! Benim yolumda yürüyeceksiniz.
Biatı da, sultanlığı da gayrı yere bak.
İyi günler arkadaşlar, yeni bir Kuruluş Osman kısa analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz ve bugünkü analiz videomuzda ise Üstad Gera yani Ayhan Ağa neden Osman Bey'in kılıcını baş eğmişti? Osman Bey şehit olan Gürbüz Alp'in şehadetini kimden bilecek? Gonca Hatun neden Holofira'nın yanına geldiğinde ağlıyordu? Gonca Hatun Bala Hatun'a Alaaddin Bey'e olan aşkını itiraf edecek mi? Ülgen Hatun Alaaddin Bey'e Gonca Hatun'un kendisini kandırdığını söyleyecek mi? Tüm bu konulardan kısaca bahsedelim. Ayhan Ağa aracılığıyla Vasilis'i Haçlılarla altın karşılığında takas etme bahanesiyle tüm Haçlılara tuzak kurup tüm Haçlıları kılıçtan geçirdikten sonra Vasilis'in üstündeki kişiyi bulmak için tuzak kuran Yakup Bey Üstad Gera ve Karacelasu'nun daha büyük tuzağına düşüp Mehmet, Alaaddin ve Orhan Bey olmak üzere birçok Alp'in yaralanmasına ve hatta Gürbüz Alp'in şehit olmasına sebep oldu. Harp yerine yetişip şehzadeleri ve Alpleri Haçlılardan ve Moğollardan kurtaran Osman Bey ve Yakup Bey şehzadelerin ve Alplerin yaralarını sardıktan sonra Osman Bey olayın aslını astarını Yakup Bey'in kendisine anlatmasını söyleyince son olarak aracı olan Ayhan Ağa'ya ulaşınca Osman Bey Ayhan Ağa'nın boynuna adalet pusadını dayayacak ama Osman Bey'in elinde net bir delil olmadığı için Ayhan Ağa'yı öldürmeyecek ama artık Ayhan Ağa'dan şüphelenen Osman Bey Ayhan'ın tek hatasında ağır hesap soracak. Bunun yanı sıra Ülgen Hatun'dan sert bir uyarı alan Gonca Hatun artık Alaaddin Bey'e bakmaya yüz bulamayacak, Holofayra'nın yanına gelip Holofayra'ya derdini açacak ve ağlamaya başlayacak ve Bala Hatun o sırada oraya gelecek. Bala Hatun Gonca Hatun'la konuşup Alaaddin'de gönlü olup olmadığını soracak. Gonca Hatun Ülgen Hatun'un kendisini Alaaddin Bey'e ve Bala Hatun'a söylemesinden korkup Bala Hatun'a net bir cevap veremeyecek ve Ülgen Hatun daha sonradan Gonca Hatun'un da Alaaddin Bey'i sevdiğini görünce kimseye bir şey demeyerek bu sevdaya engel olmayacak ve böylece bugünkü analiz videosu bitti arkadaşlar. Diğerki analiz videosunda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.